Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bi vechil kerim ve sultanihil kadim min şerri şeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsele rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu alâ men ahyed dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve alâ âlihi ve asâbihil mukaddimin alel hayri ve lev asîrâ. İlemu enne afdalel kitâbi kitabullah. Ve afdalel hediye hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve külle muhtesin bid'a ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasıl ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal. İzâ dakhala ehlul cenne el cennete ve ehlun nâr en nâra nâdâ münâdin min tahtil arş ya ehlel mazalim tetetârakû min mazalimikum ve edhulul cenne. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, cümle peygamberan rızam aleyhimus salavat ve teslimat, ehli beyt, ehl ashab, etbalar rıdvanullah aleyhim ecmain. Bir cümle ahirete irtihal eden mümin ve müminat, hassatan eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaddin Gümüşhanevi üstazları, üstazlarımız, meşafenlerimiz, hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimiz, tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. İzâ dakhala ahadukumul mescide kâne fî salâtin mâ kânetis salâtu tahbisu vel melâiketu yusallûne alâ ahadikum mâ dâme fî meclisi illezî sallâ fîh. Hadis-i şerif bu. Sizden biriniz camiye, mescit, mescit secde yeri demek. Bizde de Arapçada adı mesciddi. Cami de deniyor da genellikle mescit kullanılır. Mescid-i Haram, Mescid-i Aksa. Kur'an'da da mescit kelimesi kullanılır. Doğrusu da mescittir. Secde edilen yer demek. Mescid. Evet, yeryüzü de Ümmet-i Muhammed'in mescididir. Cu'iliyet diyel ardu mesciden. Peygamberimizin özelliklerinden birisi budur. Mesela Yahudi ibadet etmek için havraya gitmek zorunda. Evinde ibadet edemez.
Hristiyan ibadet etmek için kiliseye gidecek. Başka yerde yok. Ama Müslüman uçakta, 5000 metre aşağıda kömür ocağında, vapurda, yeryüzünde, otobüste, nerede olursa olsun, dünyanın neresinde olursa olsun, Peygamberimize verilen bir özelliktir bu. Onun kanalıyla bize verilmiş. Cu'ilet diyel ardu mesciden. Yeryüzü bana mescit kılındı. Yeryüzünün her tarafında temiz olmak kaydıyla namaz kılabilir. Buradan çıkarıyorlar. Mescit nasıl olur? Temiz olur değil mi? Pis yerde namaz kılmak yasak. Hadesten taharet, necasetten taharet, üstünü başını namaz kılacağın yeri. İslam çevreci din. Şimdi diyorlar çevre, çevre, çevre temizliği. Ha, 1426, 30 sene evvel çevreci olarak kurallar koymuş. Yeryüzü benim mescidim dediğine göre ey Müslümanlar, ey insanlar, yeryüzü namaz kılınacak cami gibi temiz olmalı diyor. Kirletmeyeceksiniz demek istiyor değil mi? Ta o zaman söylemiş ama Müslümanlar böyle bakmışlar. Böyle bakmışlar. Bakmamışlar tabii canım. Bizim gibi tembeller döneminde öyle bakıyorlar. Yeryüzüne ışık saçan Endülüs Müslümanları var. Osmanlılar var. Dünyanın örnek insanları. Herkes ilmi, irfanı onlardan öğrenmiş. Temizliği onlardan öğrenmiş. Elhamdülillah biz de iyiyiz de onların kadar çalışkan değiliz. Onu hatırlatmak istedim ben. İşte böyle sizden biriniz mescide girdiğinde, mescid burada cami, bizim bildiğimiz 5 vakit namaz kılınan mescid. Mescide girdiğinde, evet, girmiş, erken gitmiş. Erken gitmiş. Daha yarım saat var. Ne yapayım dışarıda ya demiş. Erken gitmiş. Veya namaz kılındı şimdi. Ya akşama ya yarım saat var. Akşam da kılayım da öyle çıkayım. Önündeki bir namazı kılmayı bekliyor camide. Ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor. Oturuyor, bekliyor. Diyor ki kâne fî salâtin. Namaz kılmakta devam eder. Hadis-i şerif bu. Öbür namazı kılmak için, başka maksat için değil. Öbür namazı da kılayım da öyle çıkayım diyor. Erken gitmiş ki namazı bekliyor. Namaz kılmak için bekliyor. Başka bir sebebi yok. Kalbi namaza bağlı. Namazı bekliyor İse kâne fî salâtin, hiç namazı selam vermeden kılmaya devam ediyor gibidir. Mâ kânetis salâtu tahbisu.
Camide kalmasının sebebi namaz kılmak olduğu sürece, ya dışarı soğuk, cami sıcak. Namaz kılmak için beklemiyor, ısınmak için yok. Niyetin namaz kılmak için beklemiş olacaksın. Çünkü ameller niyetlere bağlıdır. Kabe'nin etrafı soğukta tam dibindeki yerler çok kalabalık oluyor. Nefesten girdin oraya, dışarıda titriyorsun. Oraya girdin mi terliyorsun. Sıkı, çok kalabalık. Isınmak için giriyor herif oraya. Tavaf için değil de ısınmak için. Veya <laughs> arkasından hırsızlık yapmış, bir suç demiş, polis koşturuyor. Kalabalık Kabe'nin etrafı değirmen taşı gibi dönüyor. Araya giriyor. Onlarla araziye uyuyor, dönüyor. Maksat tavaf etmek değil, polisten kaçmak. Yok, ameller niyetlere göre. O tavaf <laughs> etmiyor. Polisten kaçıyor. Camide öyle söylüyor. Bakın. مَا كَانَتْ الصَّلَاةُ تَحْبِسُ. Namazda, camide beklemesi, öteki namazda kılıveren diye de namaz kılmak için bekliyorsa, böyle olduğu sürece müddete devamı hapsi salati lehu, camide hapsolmasının sebebi namazsa eğer, evet, vel melâketü yusallûne, melekler o namaz kılmayı için camide bekleyen oturuyor, bir şey yapmıyor. <laughs> Oturunca kadar o kadar akılsız mı bu? Eline bir tesbih alır. 100 defa estağfurullah diyeyim, 100 defa sübhanallah diyeyim, Kur'an okuyayım, 100 ihlas okuyayım der, 100 la ilahe illallah diyeyim der herhalde. 100 salavat getireyim, boşuna oturacağımı der. Demese bile namaz kılmak için beklediği sürece melekler ona yusalluna dua ederler. Yani yestağfiruna, Allah'ım şu kulunu affet. Bak namaz kıldı, bir daha namaz kılmak için bekliyor mescidinde, evinde. Melekler günahı olmayan saf, masum yaratıklardır. Günahı olmayan ağzın ettiği dua da %100 garantili geçerlidir. Çok önemli bu. Onun için Peygamberimiz, yani size pratik bilgiler veriyorum ben. Yani buradan aklıma gelenler söylüyorum, dağıtıyorum konuyu bazen ama sonra söyleyemem belki diye. Mesela akşam okuduk da hadisi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem horoz ettiği zaman dua edin diyor. Orada diyor melek vardır. Horozlar melek olan yerde öterler. Melek vardır, öterler. Melek onu dua edin çünkü o da size amin desin diyor melek. Melek amin deyince temiz yaratık olduğu için sen karışık olsan bile o amin deyince senin dediğin olur. Çünkü temiz bir yaratık o. Öyle haber veriyor bize. Bizi çok seviyor. Köpek uluduğu zaman, eşek anırdığı zaman da Allah'a sığının, o da şeytanın olduğunu haber verir.
Melekler amin desin, yine sığınmanız geçerli olsun diye. Böyle hadisleri var. İşte melekler camide namaz kılmak için bekleyene Allah'ım bunun günü affet derler. Evet. Buhari hadisi bu. Efendimizin hadisi sahih. Ala ahadüküm madame fi meclisi. Caminin neresinde olursa ol, camiden çıkmadığın sürece melekler sana dua ederler. Caminin her tarafı camidir. Bacağın ağrımış dolaşıyorsun. Ama bu şimdi okuduğumuz rivayette oturduğu yerden ayrılmadığı sürece ala ahadüküm madame fi meclisihi. Evet. Buhari'de musallahu, namaz kıldığı yerde tabiri var. Bir rivayette ise mescitte olduğu sürece kaydı var. Ellezî sallâ fihi, namaz kıldığı meclisin oturduğu yerde namazı bekliyor. İkinci bir namaz kılmak için. Evet. Melekler ona dua ederler. Ne demek istiyoruz yani? Arkadaş, güzel dua almak istiyorsan bunlar sır bak. Müslümanlar bunları yapsınlar. Hocam oğlum evlenemiyor, kızım evlenemiyor, işim dürüst gitmiyor. Allah, biz büyük inanıyoruz. Allah her şeyi kadirdir. Camiye git, çıkma camiden. Mesela öğleyi kıldın, iki namazını kılmadan çıkma. Bir namaz kılmayı da bekle. İkindiyi kıldın, akşamı da kılmayı da bekle. Oradaki ya Rabbi işlerimi düzelt, rızkımı bollaştır. Oğluma, kızıma hayırlı nasip ver. Onlar söylüyor size, öğretiyoruz. Dua ediyor işte bak, melekler orada bekleyene dua eder diyor. Meleklerin duası da geçerli. Görüyorsunuz Peygamberimiz bizi ne kadar düşünüyor her yerde. Ama efendim şey mi? O namaz kıldığı yerden ayrılısı olur mu olmaz mı? İnşallah caminin her tarafı burada dahildir. Şimdiki okuduğumuz hadiste namaz kıldığı yerden kalkmadığı sürece diyor. Oradan ayrılmadığı sürece diyor. Başka rivayette camiden ayrılmadığı sürece diyor. İnşallah camiden ayrılmadığı sürece. Ne derler melekler? Yakulune Allahümme erhamhu. Şu kuluna merhamet et ya Rabbi. Evet. Allahümme tüb aleyhi. Evet. Tevbesini de kabul et ya Rabbi. Derler. Evet. Mâ lem yu'zi fihi. Camide kimseye eziyet vermediği sürece.
Geliyor adam, bir laf ediyor, yanındakinin kalbini kırıyor. Sen yaşın kaç senin? Bazı sert adamlar vardır. Şahit olmuşsunuzdur. Delikanlı yeni gelmiş, namaza alışıyor. Bilemiyor namaz kılmasını. Mesela secdede ederken ayakları yere değmesi lazım en azından. Parmakların ucu. Delikanlı bilmiyor, gelmiş ayakları yukarıda şaraman oynuyor secdede. Secdede. Görmüş bunu bir amca, gel lan buraya. Sen daha namaz kılmanı öğrenmemişsin ya. Şu kadar boyun var. <laughs> Şöylesin böylesin. Kalbini kırıyor. Öyle demeyeceksin. Kimseye eziyet vermeyeceksin. Güzellikle, yumuşak sözle öğreteceksin. Kalp kırmansın. Eziyet vermediği sürece mâ lem yahdus, camide de abdestsiz durmadığı sürece, abdesti bozulmamışsa, hades vuku'a gelmemişse, kanamış, abdest alacaksın. Bitti iş. Efendim yelleme zapt edememişim. Ciddi iş. İdrarını tutamamışım. Ciddi. Abdest bozuldu. Çık dışarıya. Bitti iş. Yok. Sağlıklısın. Onun için her şey gençlikte. Efendim yaşlanınca abdestini tutamazsın. Miden hasta olur, gaz yapar. Her şey gençlikte. Gençlerin işi sağlam tutması lazım. O zaman 5 vakit bile tutar <laughs> camide. Ama öteki adam mutlaka dışarı çıkmak zorundadır. Abdesti bozulmadığı, kimseye eziyet vermediği sürece Allah'ım buna merhamet et, bunun tevbesini kabul et, duasını kabul et derler. Derler. İbn Cerir, İbn Ebi Şeybe, Ebu Hureyre'den radıyallahu anh'ın nakletmişlerdir bu hadis-i şerifi. Hadis sahihtir. Bunun değişik varyantlarında başka hadis kitaplarında da destekleyen hadisler vardır. Efendimiz buyuruyor gene, İzâ dakhala ahadukum el mescide. Camiye girdik. Nasıl gireceğiz camiye? Bir abdestli olacaksın. Temiz olacaksın. Hayızlı kadın camiye giremez. Lohusa kadın camiye giremez. Cünüp adam camiye giremez. Kesinlikle giremez. Ehl-i sünnet inancı budur. Efendim girer diyorlar. Ben ehli sünnet inancını söylüyorum. Ehli sünnet inancına göre, ehli sünnet içtihadına göre, imamların içtihadına göre abdestsiz adam, cünüp adam, hayızlı adam, lohusa kimse camiye giremez. Ehl-i sünnet şeysi budur, içtihadı budur. Daha eskiden beri girer diyenler var. Girer diyenler var. Ehl-i sünnet inancına göre bu. Efendim misal veriyorlar işte.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'ye Necran Hristiyanları geldi heyet halinde. Biz hepsini okuyoruz. İmam-ı Azam da biliyor bunları. İmam Şafii Hazretleri de biliyor. İmam Malik de biliyor. İmam Ahmet de biliyor. Senin bildiğini beyefendi. Ama demişler ki camiye lohusa giremez, hayızlı giremez. Fetvaları böyle. Bu ben aktarıyorum. Şimdi diyor ki böyle söylerler ama diyor peygamber Necran Hristiyanlar gelmiş. Papaz elbiselerinin parlak elbise giymişler. Kalabalık bir heyet. Peygamber onun camide onlarla oturmuş kalkmış. Abdestleri mi vardı onların? <laughs> Bunları İmam-ı Azam da biliyordu. İmam Şafii Hazretleri de biliyordu. Efendi, bir sen mi biliyorsun bunları? Ama Peygamberimiz bu olayın dışında başka hadisleri var. Başka hadisleri var. Bunları Peygamberimiz devlet reisidir. Nerede konuşacak? Devlet konuk evim var o zaman. Zaten milletin birazcık odası var. Nerede ağırlasın? O zaman zaruret var. Bütün bunları İmam-ı Azam da biliyordu. Biz İmam-ı Azam'a veya İmam Şafii'ye veya İmam Malik'e, İmam Ahmet'e tabi olacağız. Hak mezhep imamları bunlardır. Öteki konuşabilir, fikirler muhteremdir. Tabi seçim senin hakkın. Seçim senin hakkın, hangisini kabul edersen sen bilirsin. Evet, şimdi abdestli olacaksın ehli sünnet vel cemaate Hanefi mezhebine göre konuşuyorum şimdi ben. Abdestsiz camiye girmeyeceksin arkadaş. Güzeli doğrusu bu. Girdin. Sağ ayakla gireceksin arkadaş. Bunlar edeptir yalnız, dikkat edin. Sol ayakla girersen günah olur demiyorum. Camiye geldiğinizde tam 12 üzerinden 12 alın vurun anlamında. Yani usulleri söylüyorum. Yine Allah bilir. <laughs> Sağ ayaklı girene sol ayak girenden daha az verebilir. Benim işim değil o. Ama peygamberin hadislerine göre ben size edepleri tarif ediyorum. Sağ ayağınızı girin. Evet, besmele çekip girin. Neden sağ ayağınızla hocam? Tuvalete sol ayağa girilir. Çünkü tuvalet pis yerdir. Dışarısı arazi mescit dedik bak. Daha kıymetlidir mescit, arazi. Az kıymetli yere girerken sol kıymetsizliğin alameti. Dine göre konuşuyoruz biz. Onun için sol ayağınla girin. Edep bu ya. Edep bu. Tuvaletten çıkarken sağ ayağıyla çık diyor. Çünkü tuvalet pis yerden temiz yere çıkıyorsun. Cami yeryüzünde de özel namaz kılmaya seçilmiş yer daha da kıymetli. Onun için dışarıdan girerken camiye sağ ayağınla giriyorsunuz. Çıkarken sol ayağınla çıkıyorsunuz. Bu edebi.
Besmele çekiliyorsunuz. Sizden biriniz camiye girdikten sonra besmele çekiyor ve selam versin. İzâ dakhalel ahadukum el mescide fel yusellim. Selam versin. Ama dediğim gibi vermezsen haram mı? Yok canım, öyle bir şey söylemedim. Nedben. Böyle yaparsan güzel olur. Daha çok sevap kazanırsın. Peygamberin tavsiyesi, teşviki bu. Bazı zahiri alimler mecbursun demişler. Camiye girince selam vermeyi mecbur kılmışlar. Zahiri mezhep alimleri vücuben demişler. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme selam verin. Çünkü mescitler zikir yeridir. Peygambere salatü selam getirme yeridir. Değil mi? Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatühü. Esselamu aleyna. Bak selam, salattan bahsediyoruz. Allahümme salli, Allahümme mübarek. Okumuyor muyuz ettehiyyatı da? Son rekatta. Salat selam yeridir camiler. Peygambere salat selam getirsin. Veyahut da mescittekilere selam versin. O da muhtemeldir. Camiye girince selam versin dediğine göre geneldir ifade. Mescittekilere selam versin. Kim var mescitte? İşte biz varız şimdi. Dışarı geldi mi? Ben şimdi konuşuyorum. Usulca yanındakine selamünaleyküm desin. Mescitteki o. Kur'an okuyoruz. Kur'an okuyana selam verilmez. Ezan okurken selam verilmez. Abdest alana selam verilmez. Çünkü işi var adamın. <laughs> Ama şimdi beni dinliyorsunuz. Bu Kur'an değil. Kur'an'ı açıklama, hadisi açıklamadır. Orada havayı da bozmamak için yanındakisine selamünaleyküm der oturursunuz. Mescittekilere selam versin. Bu sünneti de yerine getirirsiniz. Veya görevli var. İşte Süleyman'a geliyorsunuz. Kapıda girerken orada polis var, kayyumlar var. Burası tarihi bir yer, bir şeyler kaçırılmasın diye. O da Müslüman adam, onlar da selam verin cami ehli onlar. Bak orada duruyor. Meyhane beklemiyor adam, cami bekliyor. Ne güzel iş yapıyor. Evet, bunda maaşı karşılığı alıyor ama güzel yerde iş yapıyor. Güzel yerde. <laughs> Evet, onlara da selam verin. Cami ehline selam verin. Bitmedi. Cami siz boş mu zannediyorsunuz? Kimse olmasa bile melekler var. Ona da cami ehli. Evet, melekler var. Onlara selam verin. Onun için Esselamu Aleyküm Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Camiye girince selamın şekli bu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Görmüyorsun sen ama melekler var. Bir selam bize ve Allah'ın salih kulları üzerine olsun. Camiye girince böyle selam verin. Tümmel yakul. Selam verdikten sonra şöyle söylesin camiye giren adam. Allah meftahli ebvâbe rahmetik. Evet, Allah'ım merhamet, rahmet kapılarını bana aç. Camiye giriyoruz, Allah'ın evine giriyoruz. Allah burada oturmuyor ama buranın adı Allah'ın evi. Burası mescitler Allah'ın evidir. Beytullah, Kabe. Allah'ın orada mı oturuyor Allah? Haşa. Bu şeref, oraların şerefini belirtmek için kullanılan tabirlerdir. Yoksa Allah orada oturmuyor. Makbul yer yani. Öbür yerlerde seçilmiş yer. Onun için burası Allah'ın rahmetinin bol verildiği yerdir. Başka yerde verilmez demek değil bu ama burada özellikle. Neden? Şimdi sizler arkadaşınız var, akrabanız var, oğlunuz, kızınız var. Bir yere gitmişsiniz. Orada mahallenin birisinde oturuyorsunuz İstanbul'da veya başka şehirde. Sizi seven akrabanız, oğlunuz, kızınız, kardeşiniz, amcanız, dayınız tık tık çalıyor, evinize geliyor. Memnun olmaz mısınız? Memnun olmaz mı insan? Beni aramış sormuş gelmiş diye sevinir değil mi? Evinize geldi bakın. Gelince de en azından bir şeker verirsiniz. Bir acı kahve mi iç, bir çay iç der misiniz? Biz de Anadolu'da yemek yedirirler adama. Gelir gelmez hemen buyur derler. Acı soğan, kuru yavan ne bulduysak yiyelim. Çok güzel şeyler bu. İkramda bulunursunuz yani. Sevincinizi böyle gösterirsiniz. İkramda bulunursunuz. Ekremul ekremin, kerem sahiplerinin, cömertlerin en cömerti Allah'tır. Nasıl sana gelen adama sevincinden dolayı bir şey ikram ediyorsun sen, Allah'ın evine gelince Allah daha çok sevinir ve sana çok cömertlik yapar. Orası Allah'ın kereminin, rahmetinin, bereketinin bol bol verildiği, bu yüzden camiye geldi diye Allah sevindiği için, memnun olduğu için bol verildiği yerde ne isteyecek o zaman? Allah meftahli ebvâbe rahmetik. Allah'ım rahmet kapılarını ardına kadar bana aç. Bana rahmetini ver ya Rabbi deyin. Ve aglik anni ebvâbe sahatik ve gadabik. Allah'ım gazabın kapılarını bana kapat.
Vasrif anni şeytane ve vesvesetihi. Bakın. Bu da bir hadisin içinde başka hadiste ifade. Şeytandan beni kurtar, uzaklaştır, vesvesesinden de beni kurtar ya Rabbi. Hocam ben namaza duruyorum, aklıma neler gelmiyor ki hocam. Çarşıya gidiyorum, pazara gidiyorum, abdest. Sen abdest aldın, elini yıkadın mı? Yıkadın mı acaba? Namazda, namaz bu vesveseyi şeytan verir. Öyle diyor bak. Allah'ım rahmet kapılarını bana aç, şeytanı benden uzaklaştır, gazabını benden uzaklaştır, şeytanın vesvesesinden de beni kurtar deyin. Peygamberin hadisi bu. Bu duayı yapın. Evet. Ve edhilnil cenne. Ve edhilnil cenne. Beni cennetine dahil et ya Rabbi. Deyiverin. Öyle söyleyin. Ve izâ haraca. Camide geldiniz, bu duaları ettiniz. Namazınızı kıldınız. Efendim bir dahaki namazı da beklediniz. Hep kazandınız. Boş durmadınız. Tesbih çektiniz, şükür ettiniz, Kur'an okudunuz. Çıkarken ne deyin? Felyekul. Çıktığınız zamanda Allahümme, Allahümme ya Allah demektir. Ey Allah'ım, iftahli ebvabe fadlik, fazlı ihsanın, rızık kapılarını bana aç ya Rabbi. Çünkü dünyada alışveriş yapacaksın, helalından mal kazanacaksın, para kazanacaksın, çoluk çocuğun nafakasını sağlayacaksın. Hacca gitmek için para lazım, zekat vermek için para lazım. Değil mi? Onun için tembellik yok. Bunlar camide olmaz ticaret. Cami ibadet yeri. Dışarıda ticaret yerine çıkınca da iftahli ebvabe fadlik, fazl-ı ihsanın, rızıkların kapılarını bana aç ya Rabbi deyin. Bu duaları edin diyor. Kur'an-ı Kerim'de de benzeri ayetler var. Cuma suresinde 10. ayet. Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salati min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillahi. Ey müminler, Cuma günü ezan okunduğunda öbür işlerinizi bırakın, doğru camiye koşun. Fes'av. Zap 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 koşun demek değil bu. Öteki meşguliyetlerinizi bırakın demek. Çünkü Peygamberimiz başkasında mümin vakur olur.
Böyle ağır dağlar gibi ağır ağır yürür. Zap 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 yürümek o çocukların işidir. Mümin vakur olur. Sefihlerin işinde ne işi var? Vakur olur. Ağır ağır yürür. Koşmak yok. Yanlış. Müminin vakarına yakışmaz diyor. Yetişebildiğinizi kılarsınız, yetişemediğinizi şey edersiniz, tamamlarsınız. Evet, onun için fes'av koşun manasına değil, artık dükkanı bırakın, ev işlerini bırakın, başka şeyle meşgul olmayın, doğru camiye gidin anlamınadır. İşinizi bitirdiniz. Feyza kudiyetis salatu fenteşiru fil ardı. Tatil yok İslam'da, ömür kısa. Tatil yok. Sadece cuma saatinde namaz kılmak için geleceksiniz. Namaz kılındı mı? Kudiyetis salatu fenteşiru fil ardı, yeryüzüne dağılın. Ne için dağılacağız? Vebtevu min fadlillahi. Allah'ın rızkından, fazl-ı ihsanından kazanmak için dükkanınıza gidin, tarlanıza gidin, çarşıya, pazara gidin, rızık kazanmaya dağılın. Dağılın diyor. Evet, burada da aynı şekilde buna işaret ediliyor. Peygamberimiz de girerken rahmet isteyin, çıkarken rızık isteyin, helal rızık isteyin buyuruyor. Bu hadise ayet-i celile uygun olarak Ebu Hümeyd Es-Saidi'den nakletmiş.